Herkese selamlar arkadaşlar. Ben buang. Yine yeni deli dolu efsane bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bir şey diyeyim mi? Buralar birazdan alev alacak arkadaşlar. Çünkü etkinlik bölgesinin tam üstünden geçti rota. Ben A K'yi alayım. Nerede lan bu adamlar? Aşağıda gibi. Tamam, baygın. Hayır. Gittik. Vallahi gittik. O adam inşallah bana yetişmez. Şu kili çekeyim. Tamam, kaç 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 kaç. Abi nasıl çıktım? Arkadaki hain var ya. Şimdi geri döneceğim sana ama sıkıntı yok. Canlar sizler de aşağıdan like atmayı, aboneyseniz bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Her bir like'ınız çok çok değerli. O yukarıya nereden gideriz biliyor musunuz arkadaşlar? Aşağıdan yavaş yavaş çıka çıka böyle gideriz. Hem de biraz da lootlanmış oluruz. Çünkü ne yelek ne kask hiçbir şey yok. üç seviye yelek bulduk mesela. A K'yi de bırakmam lazım çünkü mermilerini alamamışım o esnada. Burada da lazer var abi. Ver onu. Tamam. Şimdi onlar düşünsünler.
Biz her dakika sahnedeyiz ha.
Bu orta taraf boş. Hiç ses vermedi çünkü bir bana. Alt tarafta bence vardır ama adamlar. Şunun bir kilini çekeyim. Arkadaşı sağa doğru kaçtı ama yakalayacağız. Onu da yakalayacağız. Yukarı gidiyor. Aynen. Kaçırdık vallahi kaçırdık. Bu yukarıya çıkmanın bir yolu olmalı ama işte merdivenleri kullandığınızda sıkıntı oluyor arkadaşlar. Yani olmuyor değil, oluyor. Bak hemen bu tarafa geldi, görüyorsunuz diyecektim. Sıkıştıracaklar lan beni. Öyle bir dünya yok ama kardeşim. Lan kilim. Tamam. Herif kilimi çekecek zannettim de bir an. Arkadaşlarmış zaten. Tamam. Bas abi medkit'i. Güzel oldu, güzel. Bölgede hala sekiz oyuncu gösteriyor benimle beraber. O karşıda birbirlerine girdiler arkadaşlar. Şimdi o zaman oraya doğru yola çıkma vaktimiz geldi. Lan evin içi dolu. Tamam. Alt tarafta. Ulan düştü zannettim ya ilk seferde. Kaç tane Y S yedi nasıl düşmedi ki zaten? Bir de bir böyle enerjiye kite duruyorum var ya, çok sinirleniyorum. Ama yapacak da bir şey yok yani. Can full olmadan oynamak çok saçma oluyor ve gereksiz oluyor yani. Artistliğin lüzumu yok derler adama. Aha. Orada A F K var lan. Victor ne yapıyorsun burada? Niye arkadaşlarına ayıp ediyorsun?
Oğlum ayıp değil mi lan?
Ha? Bunu yapmayın gençler. Giriyorsanız oyunu oynayın yani. Takım arkadaşları ne söver lan buna şimdi? Dur. Eve de geldik. Pencereden girdik lan. Çok iyi. Ama buradaki çıkmış sanırım. Aynen. Karşı taraf boş mu acaba? Şurası. O molotof falan var lan orada. Kesin dolu o zaman. Hatta onu ben sanki birini gördüm diyeceğim.
Lan onlar arkadaş değil. Kardeş sen onu vur. Ben de seni vurayım. Bu işi çözelim, olur mu? Bence olur. Onun kilini çekeceğim tabii ki arkadaşlar. Vallahi var ya, bu durumu seviyorum ya. Ne kadar da rakipler için böyle can sıkıcı olsa da, bizim başımıza geldiğinde de canımız sıkılsa da yine de keyifli biri geliyor. Tamam. Lan ben seni az önce vurmadım mı? Biri daha geldi. Allah'tan bu botmuş. Çünkü var ya hiç hazır değildim. Bot tarafına yani hiç hazır değildim. Biri daha geliyor. Nasıl bir yere düştük be kardeşim, ben anlamadım ki. Gelen gelen anasını satayım. Tamam. Böyle yapacağım. Buradan gözükür mü? Şey diyeyim mi? Tam o uç kısımda ama. Lan U M P'nin mermisi bitmeseydi. Baksanız on beş tane kalmış arkadaşlar. Rushlayacağım direkt bu tarafa ama. İnşallah mermi sıkıntısı yaşamayız. Nereye gittin? Burada. Tamam. Oy güzel. on iki mermi kalmıştı. Sende de U M P mermileri varmış. Çok güzel. Son adamın da infosunu biliyorum diyecektim. Arkadan biri geldi. Ay cana bakar mısın? Bombası var mıdır? Hiçbir fikrim yok. İnşallah yoktur. Varsa uçtuk çünkü. Kanka beni böyle canımı sıkacak mısın sen? Bir de elinde Uzi var yani, anladın mı? Uzi olmasa hadi bir şeyler yapacak ama adam. Uzi'yi bir sıkıyor, mermisi yarıda. Döndüm abi. Son adama doğru döndüm etkinlik bölgesindeki. Nereden çıkarız biliyor musunuz? Böyle süzülmeyi atlarız abi. Tamam. Aynen bu açıdan merdivenlere doğru çıkarız. Nerede lan bu adam? Oha çıkmış. Sayıya bakar mısınız? Bir kişi diyor, o da benim zaten. Tamamdır. O zaman biz de şöyle yapalım. Bir M dört bulalım kendimize ve biz de hızlıca çıkalım. on iki kilo ulaşmışız. Güzel. Kötü değil valla. Bir like'ı hak etti yani şimdiden video. Ulan Midstein'de kimsenin olmaması şaka mı?
Şaka mı?
Vallahi ne ses var ne seda diyecektim. Şimdi duydum, tamam. Nerede? Yukarıda gibi. Açı kötü ama arkadaşlar. Açı harbiden kötü. Umarım arkadan biri gelmez. Sesi de yanlış almış olabilirim diyecektim orada. Oy bomba dibinde patladı. Nasıl lan ölmedin? Ama kit dönene kadar hallederiz. Atladı. Yukarı çıkıyor şimdi. Kardeşim. Kovalayacağım oynuyorsun. Ne yapıyoruz burada? Sen kaçacaksın, ben seni mi kovalayacağım? İsmail dursana artık. Vallahi var ya bir an böyle sonsuza kadar, oyun sonuna kadar gidecek zannettim. İsmail de tek başınaymış burada. Şuradan gelen kim? Botmuş abi. Onu da aldık. Midstein'de kimse kalmadı. Bir kişi vardı zaten. O zaman şöyle yapalım. Çıkalım bir Gronus taraflarına doğru bakalım abi. Aa, sa- sağ tepeden ses verdi bana. Beni çağırıyor gibi hem de. Lan solda da var. Sola döndüm o zaman. Hani burası daha kalabalık gibi çünkü. Evlerin oradalar, tamam. Zıplayıp çatıya iner miyim? Eğer inersem var ya müthiş olur. Hadi lan yap bunu.
Tamam. Lan bu gerçek değil. Gerçek birileri ateş etti gibi. Biri daha var ama. Nerede? Arka tarafta mı bu? İçerideymiş. Lan o da bot gibi ama. Allah Allah. Botlar bir olup buradaki adamı mı vurdular? <laughs> Ne yaptılar anlamadım ki. Allah. Vay hain. Ama öyle sıkıp üstüme doğru direkt oynamayacaksın kardeşim. Hayatının hatasını yaparsın işte. Aha biri daha var. Şurada. Bir kit döneyim değil mi? Aynen. Canlanma kartının bir buçuk dakikası var aslında ama. Oğlum bu susturucu nereden çıktı ya? Kili çekmem lazım. O adam alır yoksa kilimi. Bir kit döndürtmediniz ha bana. Salın lan bir. Aha. Adamı lootlayıp geri çekildi hemen. Bastım bastım arkadaşlar. Kiti bu sefer bastım, sakin olun. Ama yine gösteriyor. Lan o gerçek değil ki. Vallahi bot. Yapay zeka.
Kurulmuş bir setup buralar ya.
Benim geyik yukarıda kaldı. Allah. Dur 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 dur. Neyse üstüne doğru gideceğiz artık. Yapacak hiçbir şey yok. Daha dikkatli oynamam lazım artık arkadaşlar. Yukarı gidiyor lan bu. Tamam sakin. Bir dibine kadar gireyim en iyisi. Böyle kilini de çekelim. Bu kadar açıkta eksiklerimizi tamamlarsak ölür müyüz diyecektim. Ölürmüşüz. Allah. Cana bakar mısın? Biliyordum ama vallahi biliyordum böyle olacağını. Bu herif şimdi üstüme direkt oynar diye tahmin ediyorum. Nereden oynayacağı çok önemli. Alan dışı kaldı zaten şu an. Bas şu enerjiyi de. Arkadaşlar P U B G Mobile'de U C satın alırken güvenilir bir site arıyorsanız artık aramanıza gerek yok. Çünkü buldunuz. Dijipin Türkiye'nin en ucuz U C'lerine ışık hızında ulaşabileceğiniz yeni sponsorumuz. Ayrıca açıklamadaki referans linkinden kayıt olup buang takipçilerine özel çekilişlere katılabilir, muhteşem indirimlerden yararlanabilirsiniz. Geliyor, direkt geliyor. Kanka be. Vallahi iyi oynadın. Akıllıca oynadın ama işte tam da istediğini yapamadın yani. Şöyle yapalım arkadaşlar. Mermiyi değiştirip alana hızlıca geçelim. Aracımız da var zaten burada. yirmi kilo ulaşmışız. Oyunda beş kişi gösteriyor. beş kişi kalmış yani. Bu arada ikinci bir maçımız daha olacak. O yüzden videodan çıkmayın arkadaşlar. Orada da şöyle bir otuz kile kadar, kill rekoruna kadar gideriz diye tahmin ediyorum. Eller yanıyor çünkü. Böyle alana geleyim dedim ama burası dolu. Vallahi dolu. Canım da çok az. İnşallah önünde kalmayız. Çatıda herif. Aga. Gidiyorduk ha. Bize doğru dönseydi vallahi öldürmüştü. Böyle sağ taraftan sıkanlar var gibi ama. Yo yo bu adam hala evde abi. Tamam. Şöyle bir bombaya uçurursak onu güzel olur. Gir abi pencereden. Nerede ki herif? Arkadan da araç sesi, o geçiyor alana herhalde de. Ben bu adamı bırakamam ya. Vallahi arkadaşlar adamı bırakırsam sonradan başıma bela olabilir.
Kötü bombalar ama harbiden kötü bombalar. Alan dışı olduğum için de hızlı bir karar vermem lazım açıkçası. Heh, sonunda gösterdi abi. Ben de seni bekliyordum kardeşim. Snowboard vardı ya arkadaşlar. O yüzden gitmek istemedim. Hani bir şekilde alana hızlıca geçeriz diye tahmin ettim. İnşallah tahmin ettiğim gibi olur ve önümüze o araçla geçenler çıkmaz. Alana geçtiğim gibi duracağım, ineceğim. Snowboard'dan diyecektim. Sen nereden çıktın be? Bir mermi atamamış olması şaka mı? Ya dilime dolandı zaten o saçma şey. Diğerini de gördüm bak orada. Hayır, baygın. Vallahi baygın. Oha, iki kişi kalmış. Birisi şu an baygın zaten. O zaman direkt dibine girelim değil mi onun? Kaldırmasıyla falan uğraşmayalım hiç. Ama böyle giderken de sorun yaşar mıyız? Yaşamayız. Girdik dibine kadar zaten. Kardeş onu tutmaya çalışma hiç. Diyeceğim de. Ses seda yok ki burada. Nerede lan bu adam? Şimdi işte tedirgin oldum. Vallahi diyorum. Gönül rahatlığıyla buraya kadar gelmiştim. Burada ses verdi şimdi. Kardeş öyle bir dünya yok. İkinci maçlar için de aklımda hep bir challenge oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum bakalım oyun bizi nereye götürecek. Ona göre bir şeyler ayarlarız. Bu geldiği gibi gitti. Şöyle arka tarafa doğru gelen giden yok değil mi? Tamam. O zaman rahatça lootlanabiliriz. Çift M dört yaptık şu an. Mesela böyle bir challenge gitmez. Yani kolay olur. O yüzden gitmez. Baygını çektim bir saniye. Orada daha birbirlerine girmiş durumdalar ama. Lan. Aha bir baygın daha var. Onu da çektim. Abi güzel oldu. Kill sayısını arttırdık yani. Ver kardeşim şu kaskı. Ulan nereye gitsem de M dört var ha. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Sanırım bir de şu yandaki evde biri var. Yanlış duymadıysam arkadaşlar. Oo, diğer taraftaymış. Ve alt katta gibi bu. Tamam, buranın çatısına bir çıkacağım ben. Karşı taraf boş gibi. Baygın. Üstte olduğumu anladı mı bu? Tek değil ha, iki kişiler. Eğer bir balkona çıkarsa gitti. Ama sanırım hiç öyle bir niyetleri yok arkadaşlar. Birinde de pompalı var. Beni biraz tedirgin etmedi değil yine. Baygın. Ahını da aldık. Vallahi pompalıyı dikmiş kapıya. Beni bekliyor. Öyle bir şey yok kanka. Şimdi bölgede bir oyuncu gösteriyor. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. İstemeden de olsa çift A V M challenge oldu yani. A V M demişim ya, pardon. Sakin kanka. Lan zıplayıp vurabilir mi ya? M dört challenge. Ha, Molotov.
Challenge'ın içine ettim be kardeşim. O zaman öldükten sonraki loot'la win almaya çalışalım. Daha eğlenceli olur. Sadece şöyle bir hakkımız olsun. Mermi toplayabilelim yani. Mermisiz yapamayız çünkü. Karşı tarafta iki tane adam var. Şu an biri baygın. Birini çekemedim ama. Arkada da bir arkadaşları. Lan bu bot. Dur, botu da vurdum ama oraya yaklaşmam lazım hızlıca. Bu adamı kaldıracak çünkü diyecektim. Kaldırmadan gitti. Ama mermi azaldı bayağı. Aha. Kaçtı lan herif. Vallahi kaçtı. Bu tarafa dönmez o da. Lan yetişebilir miyim? İmkanı yok daha. Kaçtı. Dediğim gibi bir tek mermi alma hakkımız olsun. Hatta şundan mesela beş elli altıları toplayalım. Bir de sanırım aracı doğru sıkan bir tane bot vardı aynen. Onu da bir indireyim hemen. Elini de çekeceğim tabii ki. Orada bırakılmaz o kill. Arkadakinin de gelmedi değil mi daha? Yok. Onunla beraber dokuz kill'e ulaşmış olacağız. Kill sayısı kötü değil ha bu arada. Vallahi buradakini sanırım çaldılar. Diyecektim ki şu an çaldı herif. Uzi ile şöyle arka tarafa doğru geçeceğim. Bir saniye. Aha, tam önümde. Burada. Allah! Denk getiremedim. Birkaç tane denk gelse bile çok iyi olurdu ama. Şimdi nasıl yapacağız? Üstüne mi gitsem acaba? Lan yine zıplıyor bu. Bu şeydeki miydi? Geçen videoda mıydı? Bu videoda mıydı? Vallahi hatırlayamadım arkadaşlar. Enerjiyi bırakacağım. Tamam. Hiç kit falan da almayacağım yani bu maç, merak etmeyin. Bir de yanlış duymadıysam şuradaki evde de vardı birileri ya. Aynen pompalıyla falan sıktılar. Bak biraz mermi bulsaydık iyiydi diyecektim. Tam da karşıma böyle beş elli altılar çıktı. O eve direkt girmek istiyorum arkadaşlar. Aha tepe. Aha. Baygın. Kime sıkıyordun lan bu? Çekti. Kime sıkıyorsa kilini çekti direkt. Buralar tehlikeli yerler ama gidip o kili çekeceğim. Varsa bir arkadaşı da karşılaşırız her türlü yani. Bizde R yok bilen bilir. Neredesin? Tamam. Buradan ne alabiliriz dediğim gibi sadece mermi alabiliyoruz. Aşağı gidiyorum o yüzden. Hızlıca power'lı bir yere geçelim. Bak yan taraftan da sis atmışlar. Şurayı görüyor musunuz? Sıradaki yerimiz orası. Ama nasıl gireceğiz bilmiyorum. Hay bir artı niye orayı sisledin ki kanka? Alt katta ne yapıyorsun yani? Arkadaşlar sol taraftan girdik içeri ama yok sanırım burası boş. Tahminime göre şöyle oldu. Benim şu taşta vurduğum adam birini çekti ya. Buradaki adamı çekti diye tahmin ediyorum yani. Allah kahretsin. Lan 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 lan. Gidiyorduk. Sen nereden çıktın be? Keskini var bir de elinde. Allah'tan H S atmadı. H S atsa şu an lobideydik. Nereden sıktı o? Arka taraftan sıktı değil mi? Şuradan bir yerden. Direkt üstüne doğru oynayacağım ben onun ya. Ya hem sıkıyorsun hem göstermiyorsun diyecektim. O değil bu arada. O kesinlikle değil. Bu bot çünkü.
Şimdi araçla oradan geçenler var. Kalabalıklar lan onlar. dört kişilik ekip gibiler. Bak keşke direkt buraya oynasalardı. Birbirlerine girdiler lan orada. Ah be, kaçırdım adamı. Araca binmek isteseler tekrardan. Yan ev dolu. Onu yanlış mı duydum ben? Kanka sakin. Yan tarafta biri var arkadaşlar. Bu yoldan da gelen var. Aynen bak, verdi şimdi sesi. Sen ne ara gelip girdin lan buraya? Hain herif. Şuna odaklanacağım. Tamam. Atlamasın bu pencereden. Herhalde atlamayacak gibi. Ne tarafa pustu? Sağa pusmuş. Okey. Diğerleri geliyor. Ben bunları saldım. Bunlar birbirlerine girsinler. Allah. Lan canı az. Şimdi canı gerçekten az. Dışarıda. Başkası sıkıyor. Lan onlarla arkadaş mı acaba bu? Hiçbir fikrim yok ki. Ama üstüne rushlamam lazım. Kanka kaçamayacaksın ya. Kendini o ağaca sıkıştırdın gibi. Aynen öyle. Kaç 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 kaç. Yukarıdakiler keskinle denemesin yine. Şimdi bir nefes alabiliriz ya gerçekten. Acayip böyle bir kastım kendimi çünkü. Challenge olayı işin içine girince zaten heyecanlanmamak mümkün değil. Arkadan sıktı bir şimdi. Ulan o sıkanla beraber şu anda alan dışı kalmışız. Yeni fark ettim ha. Dur şimdi. Nasıl geçeceğiz alana? Oo, tepe dolu. Her yer dolu arkadaşlar burada. Bak şunu hallederim diyecektim. Beni görmüş. Lan sen beni ne ara gördün be? Araç yok mu araç? Ben çıkıp alana geçeyim en iyisi. Bak orada baygın mı var? Vallahi baygın var. Çektim o kile. Çok güzel. Bedava kill abi, severiz.
Severim.
Bu adamların da yavaş yavaş alana geçmesi gerekecek bu arada da. Şu ev tam alanda kalıyor. Abi çok iyi. Vallahi var ya, canınızı okudum. Eğer tabii arkamda biri yoksa. Hatta bir şey diyeyim mi? Şu tepeye geçsem daha mantıklı.
Marked a location.
Oğlum hepsi alana geçti mi hızlıca ya? Şaka mı bu? Ha, geçtilerse hangi açıdan geçtiler? Bu evlerde olabilirler.
Marked a location.
Ya da direkt orada alana da düşmüş olabilirler arkadaşlar. Hiç fark etmedim. Çünkü oyunda iki kişi kalmış gözüküyor benim dışımda. Vallahi yüzdük yüzdük kuyruğuna kadar geldik. Bu maçı win almam lazım. Aha bir versus bir kaldık. Adam keskinle vurdu ve şu açıdan ses geldi.
Marked a location.
O zaman şöyle biz de sağlı sağlı yaklaşalım. Önünü keselim. Maçı winleyelim abi. Şu tepede olsam müthiş olurdu.
Marked a location.
Tepelikte yani. Ah, sola kadar geçmiş lan adam. Hadi bismillah. Lan canı bir. Vallahi canı bir ama. Keskin olduğu için şu an dönüp sıksa canımızı okuyacak diye düşünüyorum. Şöyle bir dibine kadar gireceğim. Onun açısı çok daha iyi ya. Vallahi diyorum. Nasıl yapacağız? Sağdan yaklaşsak. Alan belirleyecek arkadaşlar. Aynen öyle. Bu adam kendini göstermez ki daha. Diyecektim gösteriyor. Hadi bak kardeşim.
Kanka sende R yoksa bende hiç yok bu arada. Tamam bir daha. Yok bu açıdan tam şey olmuyormuş arkadaşlar. Her türlü buradan bakmamız gerekecek ama. Bomba mı geliyor lan? Allah sanki elinde bomba vardı aynen. Yaptığın hainlik he. Al işte ya. Adam alanda mı? Oha tam alanda hem de. İşte şimdi işimiz bitti arkadaşlar. Adamı gaza getirmeye çalışıyorum ama hiç de bakmıyor artık. Fark etti alan dışı kaldığımı. Yok arkadaşlar bu hayatta bakmaz oradan. Böyle arkadan dolanayım bari. Değil mi? Yapabileceğim en mantıklı şey bu. Drop var lan orada. Bu tarafa dönmeden geçersek bari bir şansımız olabilir. Alana geçmekle alakalı şansı yani. Allah hala aynı yerde mi onu da bilmiyorum arkadaşlar. Bir yerden ilerlemem lazım. Burası alan dışı. Şuralara oynamam lazım.
Marked a location.
Alanla birlikte geçmek daha da sıkıntı olacağı için arkadaşlar oynayacağım şimdi. İstemiş falan orayı. Bence var ya yem atıyor. Orada değil. Hiç zannetmiyorum orada olduğunu düşünmüyorum. Delirtecek bu oyun beni ya. Şaka gibi gerçekten. Neler neler yaptık. Arka tarafına kadar dolandık arkadaşlar ama maalesef ki bu maç yalan olacak mı derken karşımda kaldı. Harbiden çok keyifli bir challenge oldu. Şöyle heykelimizi de dikelim.
Victory belongs to us.
on beş kill iki bin iki yüz on sekizde hasarımız var ama buradaki mevzu zaten kill sayısında değil. Zaten bunun altı yedisini etkinlik bölgesinde aldım diye hatırlıyorum. Her neyse işte ikinci maçlarda böyle küçük küçük challenge'lar yaparız. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, aboneyseniz bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Yapabileceğim challenge'ları da yorumlara yazıyorsunuz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.